Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere item filterlardan bahsedip Filterblade nokta x y z kullanıp nasıl kendi item filterınızı oluşturabileceğinizden bahsedeceğim. Item filterlar oyununuzun akışını etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Ne kadar çok item gösterirse o kadar çok kere durup yerden bir şey almaya zaman harcıyorsunuz demektir. Maplerde currency kasma videosunda da bunun ne kadar currency kaybettirdiğinden bahsetmiştik. Bu yüzden mümkün olduğunca az şey görmeniz çok önemli. Normalde item filter düzenlemek oldukça uğraştırıcı ve basit kod bilgisi gerektiren bir şey. Ancak Filterblade nokta x y z bize herkesin kullanabileceği çok güzel bir arayüz sağlıyor. Benimle beraber adımları takip edin ve bir item filter oluşturup ne kadar kolay olduğunu görelim. İlk yapmamız gereken şey base filter'ı seçmek olacaktır. Filter'a tıkladığımız zaman Stable, Softcore Economy ve Hardcore Economy diye seçenekler var. Ekonomi seçeneğinden biraz ileride bahsedeceğim. Şimdilik bunu Stable'da bırakalım. Strictness buradaki en önemli seçenek. Filter'ın ne kadar şey gizleyeceğini belirliyor. Çok yeni olsanız bile semi-strict altı bir şey seçmenizi kesinlikle önermem, çok fazla şey gösteriyor. Hatta şu anki gibi ligin ilerleyen zamanlarında Very Strict veya Uber Strict seçenekleri daha mantıklı. Uber Strict biraz daha tecrübeli oyunculara hitap ettiği için şimdilik Very Strict seçelim. Style, renk teması üzerine. Buradan seçip Simulate kısmında da görünümüne bakabilirsiniz. Beğendiğiniz herhangi bir taneyi seçin. Ben Blue'yu seçeceğim. Preset kısmı bize birkaç temel ayar sunuyor. Sounds, droplara ses ekleme üzerine. Sevdiğiniz bir yayıncı varsa onun seslerini kullanabilir ya da en alttaki Custom Sounds ile kendi istediğiniz sesleri yükleyip kullanabilirsiniz. Yani evet, Cennet Mahallesi temalı bir filtre bile yapabilirsiniz. Buna şimdilik girmiyorum ve default'ta bırakıyorum. Currency'deki seçenekler tüm currency'lerin yazı boyutunu en büyük yapma, scroll'lar ve augment orb'ları transparan yapma, Alchemy artı tüm orb'ları gizleme ve currency droplarına Shaper seslendirmesi ekleme. İlk seçenek yeni başlayanlar için uygun. Currency'leri diğer itemlardan ayırıyor. İkinci seçenek lig başlarında iyi oluyor. Bu sayede hem scroll'lar ekranı kaplamıyor hem de bittiği zaman yerden alabiliyorsunuz. Üçüncü seçenek gereksiz çünkü bunu zaten ileride currency kısmından kendimiz istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Son seçenek de tamamen kozmetik. Burayı da şimdilik default'ta bırakalım. Leveling kısmında silah seçiyoruz ve act bölgelerinde seçtiğimiz türden rare item düşünce kenarı kırmızı olarak görünüyor. Build'inizin kullandığı itemları leveling kısmında göstermek için çok iyi bir seçenek. Burada kullandığınız silahı seçebilirsiniz. Ben rastgele bir şekilde Axes ve Maces diyeceğim. Chaos Recipe, Vendor Recipe videolarında bahsettiğim Chaos Recipe yapmayı kolaylaştırıyor. Ancak bundan bambaşka bir videoda ayrıntılı bir şekilde bahsedip nasıl etkili bir şekilde yapabileceğinizi anlatacağım. Çünkü tek tek yaptığınızda harcadığınız zaman kazandığınız currency'ye kesinlikle değmiyor. Chancing ile Orb of Chance kullanmalık beyaz itemları gizleyebiliyoruz. S S F değilseniz gizlemeniz daha iyi olur.
Maps'teki seçenek alt level map'leri gizlemeyi kaldırma. Normalde olduğunuz tier'ın beş tier ve altı olan map'ler, yani alt level map'ler gizlenir. Bu da gereksiz map toplamayı azaltıyor. Bu yüzden bu default'ta kalsın. Divination kısmı zaten strictness seçince ayarlanıyor ve elle de rahatça ayarlayabiliriz. Yine de değersiz kart görmemek için don't show diyelim. Recipes'de yine strictness yüksek seçince kendiliğinden olan bir şey. Yine de bu seçenekle kesin olarak altı soket ve yüksek quality gem dışında vendor recipe'leri gizleyebiliriz. Diğer seçeneklerimiz map bölgelerinde unique olmayan flaskları, beş linkleri, crafting base'lerini ve quality'siz gemleri gizleme. Hepsi zaten yine strictness arttıkça gizlenen şeyler ama yine önceki seçeneklerdeki gibi daha strict seviyelerinde bile bunları seçerek gizleyebilirsiniz. Yalnız uyarmak gerek, seksen altı item level üzeri crafting base'ler iyi para edebiliyor. Bu yüzden onu atlayalım. Customize kısmına geldiğimizde birçok farklı kategoride itemlarımız var ve buradan istediğinize bakıp rahatça değiştirebilirsiniz. Örnek olarak Divination kartlara gelelim. Üst kısımdaki Show Prices ve Autosort çok işimize yarayacak seçenekler. Show Prices, lig fiyatına göre buradaki itemları tier'lara bölüyor. Böylece fiyatlarını görebiliyoruz. Autosort seçeneği de otomatikman bu tier'ları filter'ın tier'larına atıyor. Yani Autosort dediğimiz anda fiyata göre güzel bir şekilde itemlarımız sıralanıyor. Başta bahsettiğim ekonomi seçeneği de bunu tüm itemlara otomatikman uyguluyor. Ancak bunu elle yapmak daha mantıklı çünkü bazen doğru olmayan sonuçlar doğurabiliyor. Autosort dedikten sonra belirlediğiniz sınır altındaki tüm itemları rahatça gizleyebilirsiniz. Ben tier üç ve altını gizledim. Ama diyelim tier üçte görmek istediğim bir kart var. Bunu sürükleyerek rahatça tier ikiye taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde üstten de aşağıya alıp gizleyebilirsiniz. Unique kısmına gidip aynı şekilde Autosort ile biraz daha item gizleyelim. Currency'de de aynı şeyi yapalım. Burada da ben tier altı ve altını gizliyorum. Bunu Prophecy, Scarab, Fragment gibi istediğiniz her kategoriye yapabilirsiniz. Biraz daha aşağıda Rare itemlar ve League itemları gibi birçok farklı kategori daha var. Bunlara da göz atıp istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra Simulate kısmına gelip oyun içi loot oluşturabilir ve filtrenizin neyi gösterip neyi gizlediğini görebilirsiniz. Böylece değiştirmek istediğiniz şeylere geri dönüp bakabilirsiniz. Yandaki Zone Level ile oynayarak leveling veya endgame gibi farklı senaryoları test edebilirsiniz. Örneğin Zone Level'ı elli yapıp birkaç kere Generate Loot dersek başta leveling kısmında seçtiğimiz Axe ve Mace itemlarının kırmızı bir kenarla highlightlandığını göreceğiz.
Style ve Advanced ileri seviye kullanıcılara hitap ediyor. Style ile toplu şekilde görünüm değiştirebilirsiniz. Advanced de developerlar için birkaç ek seçenek sunuyor. Kaydetmek için Save Load kısmına gelip poe hesabınıza giriş yaptıktan sonra istediğiniz slota istediğiniz ismi verip kaydedebilirsiniz. Böylece daha sonra geldiğiniz zaman bu slotlardan yükleyerek item filterinizi rahatça düzenleyebilirsiniz. Download kısmına geldiğimizde bize birkaç uyarı verdi. Fusing ve Alchemy'yi gizlediğimizi söylüyor. Ben hızlı mapping için bunları gizledim. Ama diyelim bir hata yaptınız. Bunları görmek için oldukça güzel bir sistem. Dilerseniz burada jump deyip alakalı kısma giderek düzeltebilirsiniz. Alttan Sync with poe, sonra da Add New Filter diyoruz. İsim ve açıklama ekledikten sonra kaydedebiliyoruz. Son olarak da oyun içine girip aktif etmek kalıyor. Bunu da ayarlar U I kısmının en altından Item Filter'ı seçip yanındaki ikonla yükleyip ayarları kaydederek yapabilirsiniz. Böylece loot filter'ımız tamamen hazır hale geliyor. Siz de bundan sonra filterblade nokta x y z ile rahatça item filter yapıp yaptığınız filterları da düzenleyebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.